Sahra Çölü, sadece ismiyle bile uçsuz bucaksız kum tepecikleri, kavurucu güneş ve acımasız bir çevrenin görüntülerini çağrıştırıyor. Bu çölün muazzam ölçeği akıl almazdır ve 9 milyon kilometrekareden fazla bir alanı kaplar. Gündüzleri sıcaklıkların 50 santigrat derecenin üzerine çıkabildiği ve geceleri neredeyse donma noktasına düştüğü bir yerdir. Kuzey Afrika'nın çoğunu kaplayan, dünyanın en büyük sıcak çölüdür. Batıda Atlas Okyanusu'ndan doğuda Kızıldeniz'e kadar Sahra, inanılmaz bir mesafeye yayılarak 11 ülkeye dokunur. Neredeyse tüm Amerika Birleşik Devletleri büyüklüğünde olan bu devasa çöl, hayranlık ve hatta korku duyguları uyandırır. Genişliği hem güzel hem de korkutucudur. Doğanın ham gücünün bir kanıtıdır. Genellikle onu ıssız ve değişmeyen bir yer olarak düşünürüz. Hayatın hayatta kalmak için mücadele ettiği çorak bir çorak arazi. Ancak Sahra birçok sır saklar. Görünüşte cansız yüzeyinin altında gizli harikalar ve anlatılmamış hikayelerle dolu bir dünya yatıyor. Sert dış görünüşünün altında bir dönüşüm hikayesi ortaya çıkıyor. Vahalar manzarayı noktalıyor ve çevredeki kuraklığa sert bir tezat oluşturuyor. Size bu uçsuz bucaksız çölün her zaman bugün olduğu kadar kuru olmadığını söylesek. Binlerce yıl önce Sahra, yaşamla dolu yemyeşil bir cennetti. Size Sahra'nın değiştiğini ve bu ikonik manzaraya dair anlayışımızı zorlayan gizli harikaları ortaya çıkardığını söylesek. Kumlar yer değiştirirken, bu toprakların bugün bildiğimiz sert çölden çok farklı olduğu bir zamana işaret eden kadim sırları ortaya çıkarıyor. Sahra'nın dönüşümünün ardındaki şok edici gerçeği keşfetmek için bu videonun sonuna kadar bizimle kalın ve daha fazla göz açıcı keşif için abone olmayı ve beğen düğmesine basmayı unutmayın. Binlerce yıl önce Sahra Çölü çok farklı bir yerdi. Bugün bildiğimiz gibi geniş, kurak kum tepecikleri ve kavurucu sıcaklar değildi. Bunun yerine yaşam ve bereketin olduğu bir yerdi. Kavurucu kumlar yerine göz alabildiğine uzanan yemyeşil manzaralar vardı. Çöl, ağaçlar ve çalılarla dolu otlaklarla kaplıydı ve canlı ve gelişen bir ekosistem yaratıyordu. Topraktan akan nehirler yaşamla doluydu. Bu su yolları, balıklardan ve amfibilerden özgürce dolaşan büyük memelilere kadar çeşitli bitki ve hayvan türlerini destekliyordu. Hava, hayvan sesleriyle doluydu ve ilk insanlar bu canlı ekosistemde gelişti. Avlandılar, toplayıcılık yaptılar ve etraflarındaki doğal dünyayla uyum içinde yaşadılar. Bunu biliyoruz çünkü bilim insanları büyüleyici kanıtlar ortaya çıkardı. Kapsamlı araştırmalar ve arkeolojik kazılar yoluyla bu kadim yeşil sahranın hikayesini bir araya getirdiler. Mağaraların derinliklerinde amansız güneşten gizlenmiş antik mağara resimleri bir hikaye anlatıyor. Binlerce yıldır korunan bu sanat eserleri, bir zamanlar burayı yuva olarak adlandıran insanların hayatlarına dair bir bakış sunuyor.
Binlerce yıl önce sahrada yaşayan insanlar tarafından yaratılan bu resimler, nehirler, göller ve bol miktarda hayvanın olduğu bir dünyayı tasvir ediyor. Günlük yaşam, avcılık ve bir zamanlar burada var olan zengin biyolojik çeşitliliğin sahnelerini gösteriyorlar. Bu resimler, Sahra'nın yeşil ve canlı olduğu unutulmuş bir zamana açılan bir pencere. Gezegenimizin sürekli değişen doğasını ve çevresel değişimler karşısında yaşamın dayanıklılığını bize hatırlatıyorlar. Bugün sahrada inanılmaz bir şey oluyor. Bilim insanları hem heyecan verici hem de endişe verici değişiklikler gözlemliyor. Çöl, bölge ve dünya için derin etkileri olabilecek yavaş ama istikrarlı bir değişimin belirtilerini gösteriyor. Son birkaç on yılda toplanan veriler, dikkat çekici bir eğilimi ortaya koyuyor. Sahradaki yağış artıyor. Hala inanılmaz derecede kuru olsa da, bazı bölgeler yakın tarihte olduğundan daha sık ve yoğun yağış alıyor. Yağıştaki bu artış, bitki örtüsünde değişikliklere yol açıyor ve bazı bölgeler yeniden yeşeriyor. Yağıştaki artış, Sahra'nın su döngüsü üzerinde çarpıcı bir etkiye sahip. Bazı bölgelerde, yüzyıllardır kuru olan nehirler artık tekrar akıyor. Bir zamanlar sadece uzak bir anı olan bu nehirler, çöle hayat veren suyu geri getiriyor. Başka bir şaşırtıcı olay da, sahrada göller yeniden ortaya çıkıyor. Bazıları oldukça büyük olan bu göller, daha önce tamamen kuru olan bölgelerde oluşuyor. Yaban hayatını cezbediyorlar ve yeni ekosistemler yaratıyorlar. Çöl manzarasına hayat veriyorlar. Sahrada meydana gelen değişimler karmaşıktır ve tam olarak anlaşılamamıştır. Ancak bilim insanları iklim değişikliğinin önemli bir rol oynadığına inanıyor. Küresel sıcaklıklar arttıkça hava desenleri değişiyor ve bu da dünyanın dört bir yanındaki yağış desenlerinde değişikliklere yol açıyor. Yağışlardaki artış olumlu bir gelişme gibi görünse de, iklim değişikliğinin kapsamlı sonuçları olan karmaşık bir olgu olduğunu unutmamak önemlidir. Sahradaki artan yağış, iklim değişikliğinin gezegenimizi öngörülemeyen şekillerde nasıl değiştirdiğinin sadece bir örneğidir. Sahra'nın yeşermesi hem fırsatlar hem de zorluklar sunuyor. Bir yandan bitki örtüsünün ve suyun geri dönüşü bölgeyi canlandırabilir. Tarım, hayvancılık ve ekonomik kalkınma için yeni fırsatlar sunabilir. Ancak bu dönüşüm zorluklar da sunuyor. Yağışlardaki artış su baskınlarına ve toprak erozyonuna yol açabilirken, değişen ekosistem yaban hayatını yerinden edebilir ve geleneksel yaşam biçimlerini bozabilir. Hem insanlar hem de çevre için olumlu bir sonuç sağlamak adına bu değişikliklere dikkatli planlama ve sürdürülebilir uygulamalarla yaklaşmak hayati önem taşıyor. Sahrada meydana gelen değişiklikler izole olaylar değil. Bunlar iklim değişikliğinin ve gezegenimiz üzerindeki etkisinin daha büyük bir küresel hikayesinin bir parçası. Sahra, zorlu koşullarına rağmen dünyanın iklim sisteminde önemli bir rol oynar.
Sahradan gelen ve Atlantik üzerinden esen rüzgarlarla taşınan toz, Amazon yağmur ormanlarını gübreler. Sahranın büyüklüğü ve yansıtıcılığı küresel sıcaklıkları etkiler. Sahra değiştikçe dünyanın geri kalanı üzerindeki etkisi de değişecektir. Sahranın yeşillenmesi, gezegenimizin birbirine bağlı olduğunu ve dünyanın bir yerindeki değişikliklerin tüm dünyada dalga etkileri yaratabileceğini gösteren güçlü bir hatırlatıcıdır. Dünyanın en ikonik manzaralarından biri olan Sahra Çölü önemli dönüşümler geçiriyor. Bu değişimler yalnızca yerel olaylar değil, aynı zamanda küresel iklim değişikliğinin daha geniş anlatısıyla karmaşık bir şekilde bağlantılıdır. Eriyen buzullardan şiddetli orman yangınlarına ve yükselen deniz seviyelerine kadar, iklim değişikliğinin etkileri dünya çapında hissediliyor ve Sahra da bir istisna değil. Sahra, zorlu koşullarına rağmen dünyanın iklim sisteminde önemli bir rol oynuyor. Geniş kumulları ve kurak arazisi cansız görünebilir. Ancak gezegenimizin ekosisteminin dinamik ve hayati bir parçasıdır. Sahrayı süpüren rüzgarlar, yanlarında sadece kumdan fazlasını taşır. Yaşam için gerekli olan besinleri binlerce mil öteye taşırlar. Rüzgarlar tarafından Atlantik üzerinden taşınan sahra tozu, Amazon yağmur ormanlarını gübreler. Bu toz, Amazon'un yemyeşil bitki örtüsünü destekleyen kritik bir besin olan fosfor açısından zengindir. Bu doğal gübreleme süreci olmadan, Amazon'un biyolojik çeşitliliği önemli ölçüde etkilenirdi. Sahranın boyutu ve yansıtıcılığı küresel sıcaklıkları etkiler. Geniş yansıtıcı yüzeyi, güneş ışığını uzaya geri yansıtarak dünyanın sıcaklığını düzenlemeye yardımcı olur. Ancak çöl genişledikçe veya daraldıkça bu denge bozulabilir ve küresel hava modellerinde değişikliklere yol açabilir. Sahra değiştikçe dünyanın geri kalanı üzerindeki etkisi de değişecektir. Çölün genişlemesi, Afrika kıtasının çok ötesinde hava kalitesini ve hava desenlerini etkileyebilecek daha sık ve şiddetli toz fırtınalarına yol açabilir. Tersine, çölün daralması, daha önce çorak olan alanların yeşermesine yol açabilir ve bu da kendi ekolojik etkilerine sahip olabilir. Sahranın yeşermesi, gezegenimizin birbirine bağlı olduğunu ve dünyanın bir yerindeki değişikliklerin tüm dünyada dalga etkileri yaratabileceğini hatırlatan güçlü bir hatırlatıcıdır. Doğal süreçler ve insan faaliyetlerinin birleşimiyle yönlendirilen bu fenomen, küresel ekosistemimizin hassas dengesini vurgular. Bu değişiklikleri incelemeye ve anlamaya devam ettikçe, gezegenimizin sağlığının, uçsuz bucaksız çöllerden yoğun yağmur ormanlarına kadar tüm parçalarının sağlığına bağlı olduğu giderek daha da netleşiyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu çöl gerçekten tekrar bir cennet olabilir mi? Yorumlarda bize bildirin. Ve dünyanın en büyük gizemlerini keşfetmeyi seviyorsanız, bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve daha harika içerikler için zil simgesine tıklamayı unutmayın.